Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için tam ölçü ve tam kıvamında köfteleri dağılmayan nefis bir ekşili köfte tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifime ilk olarak köftemi hazırlamakla başlıyorum. Yoğurma kabına yarım kilogram orta yağlı dana ve kuzu karışık kıymayı alıyorum. Bir adet soğanı rendeledikten sonra suyunu sıktım. Şimdi onu ilave ediyorum. Daha sonra bir adet yumurta ekliyorum. 2 yemek kaşığı dolusu un ve 1 yemek kaşığı dolusu irmik ekliyorum. Tarifim için 1 çay bardağı kırık pirinç kullanıyorum. Pirinci güzelce yıkadım ve süzgeç aldım. Şimdi pirinçleri ekliyorum. Sonrasında 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Köfte harcım için gerekli bütün malzemeleri yoğurma kabına koydum. Yaklaşık 2 dakika boyunca güzelce yoğuruyorum. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun açıklama bölümüne ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Homojen bir karışım elde edinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Köfte harcımı güzelce yoğurdum ve hazırladım. Şimdi ayrı bir kaseye un, bir diğer kaseye ise su koydum. İlk olarak tepsiye bolca un serpiyorum. Yuvarladığım köftelerin birbirine yapışmasını böylelikle engelliyorum. Arada bir elimi ıslatarak köftelerime şekil vereceğim. Tepsiye bolca un serptikten sonra elimi biraz ıslatıyorum. Köfte harcından bir miktar alarak elimle iyice sıkıştırıyorum. Sonrasında da fındık büyüklüğünde parçalar kopartarak yuvarlıyorum.
Köfte harcım bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Arada bir tepsiyi sallıyorum ki köftelerin her yeri bolca unlansın. Dilerseniz de köfte harcından fındık büyüklüğünde parçalar kopartın ve bir kenara alın. Sonrasında ikişerli olacak şekilde yuvarlayın ve tepsiye koyun. Köftelerimin tamamına şekil verdim ve bolca unladım. Köftelerim artık hazır. Şimdi tencereye yarım çay bardağı sıvı yağı alıyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Tarifim için 2 adet büyük boy havuç ve 2 adet orta boy patates kullanıyorum. Havucun ve patatesin kabuklarını soyduktan sonra küp küp doğradım. Doğradığım sebzeleri tencereye aldıktan sonra tenceremin altını kısık ateşe getiriyorum. Arada bir karıştırarak sebzeleri biraz soteliyorum. Ortalama 2 dakika boyunca arada bir karıştırarak patatesi ve havucu soteliyorum. Yeteri kadar soteledikten sonra içerisine 2 litre sıcak su ekliyorum. Suyun tamamını ekledim. Güzelce karıştırarak kaynamaya bırakıyorum. Tenceremin kapağını kapattıktan sonra 1-2 dakika kaynatıyorum. Şimdi kaynayan suyun içerisine hazırladığım köfteleri dikkatli bir şekilde ekliyorum. Videomun başında da söylediğim gibi verdiğim ölçüler tam ölçüdür. Bu şekilde yaptığınızda köftelerinizde kesinlikle dağılma olmayacak. Köftelerin tamamını ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum ve yüksek ateşte kaynamaya bırakıyorum.
Yemeğim kaynamaya başladı. Diğer bir taraftan da hemen terbiyesini hazırlıyorum. Bunun için 2 yemek kaşığı dolusu yoğurdu kaseye alıyorum. Daha sonra içerisine 1 adet suyunu sıktığım limonu ekliyorum. 1 adet yumurta sarısı ekliyorum. 1 yemek kaşığı dolusu unu da ekledikten sonra tüm bu malzemeleri pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar çırpıyorum. Güzelce çırparak terbiyemi hazırladım. Şimdi kaynayan sudan yavaş yavaş ekleyerek çırpmaya devam ediyorum. Bu yaptığımız işlem sayesinde yemeğimizin kesilmesini engelliyoruz. Şayet hazırladığınız terbiyeyi direkt olarak yemeğe dökmeniz halinde kesilmeler olacaktır. Güzelce çırptıktan sonra şimdi hazırladığım terbiyeyi yemeğe ekliyorum ve bu esnada yine karıştırmaya devam ediyorum. Terbiyenin tamamını döktükten sonra kaynayıncaya kadar karıştırıyorum. Yaklaşık bir 10 dakika kaynatıyorum. Kaynamaya başladığı zaman son olarak içerisine bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Yemeğim kenarda kaynarken diğer taraftan da üzerine dökeceğim sosumu hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı şahane oldu. 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağı sos tavama alıyorum.
Daha sonra içerisine 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 tatlı kaşığı kuru nane ekliyorum. Güzelce karıştırarak baharatları biraz kavuruyorum. Güzelce karıştırarak sosumu da artık hazırladım. Ekşili köftem artık servis için hazır. Hemen servis tabağına alarak sizler için sunuma geçiyorum. Yemeği tabağa koyduktan sonra üzerine hazırladığım sosu gezdiriyorum. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir yemek tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.